Kuruluşundan bu yana geçen 15 yılda fakültemizden mesleğini ve insanlığa hizmet etmeyi seven nitelikli eczacıların mezun edildiğini ve mezunlarımızın sahip oldukları bu hizmet anlayışıyla Türkiye'nin her yöresinde sağlık hizmetlerini sunduklarını gururla görmekteyiz. Üniversitelerin temel görevlerinin eğitim, araştırma, kamuyu bilgilendirme ve meslekle ilgili sorunları tespit ve çözüm önerileri sunma görevi olduğu düşüncesiyle bize emanet edilen, yetiştirmekle yükümlü olduğumuz öğrencilerimize ve bilim ve teknolojiye katkı sağlamak için ülke kaynaklarımızı verimli kullanarak çalışmamız gerektiği konusunda sorumluluklarımız olduğunun bilincindeyiz. Bu sorumluluklarımızın yerine getirilmesinde en güçlü destekçilerimiz, öncelikle siz öğrencilerimiz, fakülte ve üniversite çalışanları ile paydaşlarımızdır. Çalışmalarımıza desteklerini esirgemeyen rektörümüz Profesör Doktor Muhammed Güven'e teşekkürlerimi ve minnetlerimi sunuyorum.
Eczacılık mesleği kutsal bir meslek. Tabii tarih içerisinde başlangıcından bugün geldiği nokta arasında çok büyük farklar var. Eczacılık mesleği ilk başlarda başladığı tarihlerde ilaç üretimi, ilaç yapılması veya müstahzar oluşturması görevleri varken bugün geldiğimiz noktada daha çok eczanelerde hazır ilaçların satılması, çok az da ilaç hazırlanması gibi görevler yerine getiriyorlar. Tabii hastanelerde veya diğer sağlık kurumlarında görev alan eczacıların farklı görevleri de olabiliyor. Ama eczacılık mesleği aslında ilaç üretimiyle doğrudan ilişkili bir meslek, araştırmalarla doğrudan ilişkili bir meslek. İlaç sanayi de ülkemiz için stratejik bir sanayi. Dışa bağımlı olduğumuz, maalesef dışa bağımlı olduğumuz bir alan. Ama stratejik bir alan. Herhangi bir savaş veya olumsuzluk durumunda kendi ilaçlarınızı kendiniz üretemezseniz çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ve bu nedenle de ülkemiz stratejik alan olarak belirledi ilaç üretimini ve bu alanda da çalışacak insanlara ihtiyacımız var. İnşallah sizler genç bilim insanları olarak okulunuzu bitirdiğinizde gerek yüksek lisans, doktora veya uzmanlık eğitimleriniz sırasında inşallah bu bilgileri alacaksınız ve ülkemizin gelecekteki geliştireceği ilaç moleküllerinin ve üreteceği ilaçların ana kaynağı sizler olacaksınız diye ümit ediyorum. Bu yönde de kendinizi geliştirmenizi diliyorum. Çünkü eczacılık mesleği özellikle sağlık camiası için çok önemli. Dekanımız bahsetti. İşte klinik eczacılık dünyada çok eski bir, Batı ülkelerinde çok eskiden beri uygulanmakta olan bir alan iken ülkemizde çok yeni bir alan olarak ortaya çıktı ve özellikle bizler hekimler olarak hastanede klinik eczacıların eksikliğini çok bariz olarak hissediyoruz. Hele bizim gibi yoğun bakımcı olanlar biraz daha ağır olarak hissediyorlar. Çünkü çok yüksek, çok önemli görevleri var klinik eczacıların. İlaç etkileşimlerinden doz ayarlamalarına, hastalık durumlarına göre hastaların ilaçlarının ayarlanmasına kadar ve tabii ki bunların yan etkileri ve bulgularına kadar bizlere yardımcı olabilecek bir alan. Sizler için de yeni bir alan olarak başladı. İnşallah sizler de bitirdikten sonra bir kısmınız da bu alanlara doğru yönelecektir. Ve hastanelerimizin ihtiyaç duyduğu klinik eczacılar yetişecektir diye ümit ediyorum.
Ben sözü fazla uzatmadan, heyecanlı gençlerimiz bekliyorlar. Törene geçilebilmesi için çok fazla uzatmayacağım. Sadece bundan sonraki hayatlarında onlara başarılar diliyorum. İyi çalışmalarını, mesleklerini sevmelerini ve iyi öğrenmelerini diliyorum. İleride de inşallah onları çok önemli yerlerde, çok önemli başarılara imza atmış olarak göreceğimizi ve onlarla gurur duyacağımızı düşünüyorum. Selam ve saygılar sunuyorum.